Hoş geldiniz sevgili Aslan Burcu kanalıma, videoma. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her gün horoskop astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsin. Sevgili Aslan Burcu, bu videoyu çekmemdeki amaç 8 Eylül haftası için çekiyorum. Tüm Aslan burçlarını şu anda bu videoya bekliyorum. Sevgili Aslan Burcu, güneşiniz, yükseleniniz, belki ayınız Aslan Burcu. Doğru kanalda, doğru videodasınız efendim. Hoş geldiniz tekrar. İnşallah mutlusunuzdur, sağlıklısınızdır, keyiflisinizdir. Ben çok keyif alıyorum sizlerle olmaktan. Her hafta konuk oluyorum sizlere. Destekleriniz için şükranlarımı sunuyorum sevgili aslanlar. Dilerseniz hype özelliğini kullanarak puanlayabilirsiniz. Bir puanlama sistemidir. Videolarımı beğenmeniz videolarımın öne çıkma şansını elde etmesini sağlayacaktır. Ve keşfete düşmemi sağlayacaktır. Sevgili Aslan Burcu, tamamen ücretsizdir. Eğer ruhunuza dokunursam da bu enerjiyi kabul etmek için abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen dostlarım var. Onları da davet ediyorum abone olmaya. Beğenmeyi, yorumlarda buluşmayı istiyorum sizlerle sevgili Aslan. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek sizin için niyetlendim. Şu an beni izleyen Aslan Burcu için niyetlendim. Burç burç yorumluyorum ben kanalımda. Şu an bu fincanı Aslan Burcu için çeviriyorum. Ve şu an beni izleyen, dinleyen Aslan Burcu'nun niyetine yorumlayacağım. Tabii kişisel bir yorum değil. Genel bir yorumdur. Kolektife bir yorumdur. Kişisel bir bakım değildir sevgili Aslan Burcu. Şu an bu enerjiyle bakıyorum. Şu an beni izleyen Aslan Burcu için. Böyle çocukluğunuzda yaşamış olduğunuz, unutamadığınız bir olay sizi çok sinirlendirmiş, çok öfkelendirmiş, bir şiddete mi maruz kaldınız çocukken ya da gençken? Bunu üzerinizden atamamışsınız. Bu yaşanan olay o kadar çok etkilemiş ki sizi yetişkin olduğunuzda bile yaşantınızda böyle ani öfkeler, sinir problemleri yaşatıyor gibi. Bu haftada lütfen dikkat edin. Bu konu, bu yaşanan olayı tetikleyen bu kişiyle mi karşılaşacaksınız? Bir yüzleşme mi yaşayacaksınız? Bir görüşme mi olacak? Aynı olayı tekrar yaşıyormuş gibi hissedebilir ve yanlış bir insanı Parlayabilirsin sevgili Aslan Burcu. Aman dikkat et. Şu an belki çalıştığın bir yer olabilir, arkadaş çevrende ki yakının olabilir, akraban olabilir, komşun olabilir. Üzebilirsin. Bir gönül kırgınlığı yaşanabilir bu kişiyle aranızda ve uzun zaman da düzeltemeyebilirsiniz bu konuyu. Üzülebilirsiniz sonrasında. Aman dikkat. Biraz böyle sakin olursanız da daha iyi olacak. Daha güçleneceksiniz. Zaten bu yaşamış olduğunuz olay neyse sizi zaten güçlü kılmış. Her olayın üstesinden gelmişsiniz. Bu haftada öfkenize dikkat. Hasta olan kişi kimse de inşallah böyle mucizevi bir şekilde iyileşiyor gibi bu hasta olan kişi. Yani tahmin bile edemeyecek. Yani o doktorlar bile tahmin edemeyebilir. Çok inanıyor çünkü iyileşeceğine, çok güveniyor kendisine. Şifa da bulacak inşallah. Bu kişiler sizin arkadaşlarınız mı, akrabalarınız mı, komşularınız mı, iş arkadaşlarınız mı? Sürekli görüştüğünüz, 7/24 bir arada olduğunuz, her şeyinizi paylaştığınız bu insanlarla ilgili soru işareti var aklında. Çözemediklerim var. Bulamadıkların, konduramadıklarım var. Çok önemli bir problem çözülecek. Bu kişilerle ne yaşıyorsun sevgili Aslan Burcu? Neyi çözemediniz? Bu problem gittikçe büyüyor çünkü. Ya konuşulmuyor, arka plana atılmış, ya küslükler var. Konuşulmadıkça da mesele çok büyümüş. Ve her iki tarafa da aslında zarar vermeye başlamış. Ama birisi var burada. Bir beyefendi. P harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişinin sayesinde buradaki problem çözülüyor artık. Geçmiş, geçmişte bırakılıyor. Gereken de buymuş gibi aslında. Dargınlık var çünkü mantar çıkmış.
Dua ediyorsun sevgili Aslan Burcu. Duaların kabul olacak bu hafta. Dua etmeye devam lütfen. Haklıyı haksızı arıyor gibisin bu hafta. Kim haklı, kim haksız? Ve buluyorsun. Kuruyorsun aslında her şeyi. Bir masa var burada. O masada haklı ve haksız oturuyor. Haklı olan ortaya çıkacak artık. Gerçek ortaya çıkacak. Böyle hesap kitap mı çok yapmaya başladınız sevgili Aslan Burcu? Eğer yapıyorsanız sezginize güvenin lütfen. Telaş yapmayın. Sezginize güvenin. İç sesinize güvenin. Bir borcu kapatacaksınız. Sakin olursanız. Sezgileriniz sizi doğru yönlendirecek. Evet, bakın terazi elinde. Haklı, haksız terazisi var burada elinizde. Ve siz kuruyorsunuz. Evet. Bunu siz kuracaksınız. Nerede kuracaksınız bu teraziyi? Sizin sayenizde haksız olan kişiler ortaya çıkıyor. Belki bir iş yerinde, belki aile ortamında, belki arkadaş ortamında ya da komşularınızla ilgili bir problem var. O problemi siz çözüyorsunuz. Maddi olarak da gizli bir para var burada. Gizli bir fırsat sizin için bu hafta geliyor. Elinize alacaksınız artık bu parayı. Sevgili Aslan Burcu. Kaybettiğiniz bir de para var. Onun için mi dua ediyorsunuz? Geri mi almak istiyorsunuz? Ya da işten mi çıkarıldın sevgili Aslan Burcu? Geri girmek mi istiyorsun? Ya da benzer bir iş mi arıyorsun? Maddi olarak bayağı kazançlı bir işmiş. Ona mı üzülüyorsunuz? Dua edin lütfen. Dualarınız kabul olabilir. Fark edilmediğini düşünüyorsun. Eşin ya da partnerin tarafından görülmediğini ya da sevilmediğini mi hissediyorsun? Merak etme. Seni fark edecek. Senin ne istediğine kulak verecek. Seni görecek. Belki çok yoğun bu beyefendi ya da hanımefendi. Kafası karışık çıkmış çünkü. Ama sizin ne istediğinize, sizin duygularınıza önem verecek ve ilişkiyi ya da evliliği kurtarmak için elinden gelenin en iyisini yapma kararı alıyor.
Eğer yalnızsanız da kendini fark ettirmek istediğin kişi kim? Hoşlandığın kişi, o kişi sizi fark edecek, merak etmeyin. Göz göze geliyorsunuz sevgili Aslan Burcu bu hafta. Başlangıç yapmak istiyorsun. Bu başlangıç senin için çok önemli. Yeni bir iş olabilir, yeni bir ilişki ya da bir ayrılık da bir başlangıç olabilir sizin için. Ve hazırsın. Elin çok güçlü sevgili Aslan Burcu. Bu başlangıç, yeni bir başlangıç. Her şey sizin planladığınız gibi gerçekleşebilir. Pişman olmayacaksın diyor aslında falın. Kuyrukla yıldız çıkmış. Aniden olacak her şey. Aniden bazı olaylar ya da ani bir haberle yeni bir başlangıca giriyorsun artık. Başlangıca karar veriyorsun. Kararlısın. İstediğini alacaksın. Ne istiyorsun? Almayı istediğin biraz pahalı gibi gelmiş size. Alamamışsınız ya da paramı biriktiriyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Onu alacaksın. Bu hafta alma fırsatı doğabilir sizin için sevgili Aslan. Sevgilinizden, partnerinizden ya da eşinizden güzel de bir bakın kutu çıkmış. Çok güzel bir hediye alıyorsun sevgili Aslan Burcu. Tahmin bile edemeyeceğin kadar güzel sürprizi var size. Kardeşler arasında yaşanan bir problemde, bir haksızlıkta hakkınız mı yendi sevgili Aslan Burcu? Hakkınız size teslim ediliyor bu hafta. Bir anlaşma imzalamak üzeresin. Bu anlaşma konusu neyse, kiminle anlaşacaksanız ya da kiminle ortaklık ya da anlaşma yapmak istiyorsanız ya da bir onay mı almak istiyorsanız, belki de iş kuracaksınız. Çok etkileyeceksin görüştüğün kişileri. Belki de bir görüşmeye gideceksin. Önemli bir görüşme olabilir sizin için, bir iş görüşmesi ya da başka konuyla ilgili görüştüğünüz kişiler sizden çok etkileniyor sevgili Aslan Burcu. Ve özellikle konuşmalarınızla çok etkiliyorsunuz, bilginizle.
Bir ilişkiden başlamadan biten bir ilişki sizin hayrınıza sevgili Aslan. Çünkü bu kişinin ya bir daha öncesinde bir evliliği olmuş, sizden gizliyor, bir evladı var gibi. Bu kişinin sizden gizlediği ve siz bunu öğreniyorsunuz. Onunla ilgili bir ufak bir araştırma içerisinde gibisin ve bu bilgilere ulaşıyorsun. Bu tehlikeden korunuyorsun. Yani bu ilişki devam ederse, daha da ileriye giderse ayrılmakta büyük sorunlar çıkabilir. Ama bunu öğrenmeniz, bu hayatınıza girmek isteyen kişiyle ilgili sakladığı şeyi öğrenmeniz sizin için, geleceğiniz için çok daha faydalı olabilir. Bir anda öğreniyorsun aslında. Biri size ulaşıyor zaten bununla ilgili. Sizi araştırıyor çünkü, ulaşmaya çalışıyor. Bir kişiyi dinliyorsun sevgili Aslan Burcu. Bu dinlediğiniz kişi cezaevinde mi? Suçlu mu? Bir suç işlemiş gibi, kabahati var gibi. Ama sizi yanına çekmeye çalışıyor. Haklı olduğunu, masum olduğunu aslında ispat etmeye çalışıyor gibi. Doğru şeyleri söylemiyor bu insan. Dikkatli karar verin. Göreviniz ya da pozisyonunuz neyse bu kişiyle ilgili. Bu kişinin suçları çok fazla. Çok kolay yalan söyleyen birisi. Yanlış bir karar verirseniz bu kişiyle ilgili sonrasında çok kişi üzülebilir. Bu vermiş olduğunuz, almış olduğunuz kararla ilgili. Çünkü sizi ikna etmeye çalışacak bu hafta. Doğru olduğunu, masum olduğunu kanıtlamaya çalışıyor gibi. Gerçekleri göremeyebilirsin bu insanla ilgili. Böyle bir kaza mı yaşandı, trafik kazası, bununla ilgili bir soruşturma mı açıldı, maddi bir ceza mı kesilse, para cezası, haksız yere bir ceza mı aldınız bu kazayla ilgili? Sizin hiç suçunuz yokmuş gibi sevgili Aslan Burcu. Merak etmeyin. Yatırdığınız parayı mı geri alacaksınız ya da bir davanız var, o davayı mı kazanacaksınız? Paranızı geri alıyorsunuz ya da para ödemiyorsunuz. Çünkü haklılığınızı ispat edeceksiniz. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için sevgili Aslan Burcu. Evet, şu an sadece sorunuza odaklanın, sorunuzu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin lütfen.
Evet sevgili Aslan Burcu, evet sizin kartınız. Güneş gibi parlamaya, doğmaya hazır olun. Eğer geri plandaysanız, geri planda işler yapıyorsanız, hep ya da geride tutuluyorsanız, öne çıkamıyorsanız artık öne çıkma zamanı gelmiş. Ya da bu niyetinizle ilgili artık harekete geçiyorsunuz. Çünkü adalet sizden yana olacak. Merak etmeyin. Önemli olan burada dengeyi, çevrenizle dengeyi kurabilmeniz çok önemli olacak. Şu anki niyetinizle ilgili net olmanız çok önemli. Hızlı başarı için. Çünkü bu niyetinizle ilgili tüm engelleri aşabilecek güce sahipsiniz. Tek sorun hedefinizi netleştirin. Sevgili Aslan, net olun. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, benim kanalımda olduğunuz için. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir, katıl üyesi olabilirsiniz. Katıl üyesi olan dostlarım da tek soru danışmanlığından faydalanabilirler. Kanalımda kalın, enerjinize sahip çıkın. Yeni videolarda haftaya tekrar görüşmek üzere. Benden bahsedin sevdiklerinize. Hoşçakalın efendim.